Obezite uzmanlara göre sık ve hızlı yenen öğünler obeziteyi de beraberinde getiriyor.
Çağımızın en büyük sorunu obezite. Her 3 insandan bir tanesini etkiliyor.
Porsiyonu fazla öğünler gün içerisinde sık sık tüketilmeye başlandı. İşte bu obezitenin sebebi oluyor.
Obezite neden kaynaklanıyor? Yeme içmenin abartılmasından kaynaklanıyor. Yani siz yaktığınız kaloriden fazla aldığınızda vücut onu otomatikmen yağ olarak depoluyor ve obezite oluşuyor.
Obezite birçok hastalığı da beraberinde getiriyor.
Kalp hastalıkları, diyabet, karaciğer sirozu, eklem hastalıkları, KOAH, depresyon, kolon kanserleri, meme kanseri gibi kanserler, bunlar obezitenin getirdiği sorunlar.
Yemek yenilen saatlerse oldukça önemli.
Burada leptin denilen bir hormon var vücudumuzda. Leptin bize şunu söylüyor. Diyor ki vücudumuzdaki yağ dokularının ne kadar olduğunu söylüyor, beynimize iletiyor leptin hormonu. Çok geç yediğimizde vücutta leptin direnci oluşuyor. Leptin hormonunu düzenlemeden biz vücudumuzu terbiye altına alamayız. Kilo almaktan kurtulamayız.
Peki sağlıklı beslenmek için ne yapılabilir?
Kahvaltıda protein tüketeceğiz. Protein bize tok hissettirir. Sık sık yemek yerine 16 saat kalabiliyorsak aç kalmayı tercih edeceğiz. Lifli besleneceğiz. Lifli beslenme özellikle bağırsak sağlığı açısından önemli.